Hepinize merhaba. <laughs> Bugün her buraya tıkladığımızda bir site gelecek. Altta reklam var. Çek çekeyim mi? Ve arama geçmişim muhteşem. İksir golemi yararsız web. İksir golemi. Tamam, ilk siteyle başlayalım. Tıkladım. Tablet. Ne çıktı? Bu ne? Ah. Ah, her tıkladığımızda geliyor bir şey. Çizgi geliyor. Boya, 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 boya. Dın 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 dın. Böyle amaçsız siteler. Yeter. Neyse, sıradaki site. Bu ne? Sadece hot dog yağıyor, bu kadar yani. Çok yararlı. Bu ne? Merhaba abi. Ne oluyor abi? Uh, adamı tokatlıyoruz. Anladım şimdi. Dın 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 dın. İyi. Roh. Dırırırırırırırır. Balık yağı sürelim azıcık. Tamam, sıradaki site. Smash. Roh. Yani tıklayınca gidiyor bu kadar. Uf, bir daha bu siteye dönmek istiyorum. Bu site ne? Biri düşüyor. Ses mi? İyi. Bir daha düşsün. Ne çıktı? Hep aynı ses çıkıyor. Bu ne? Uh. Bu siteyi ben biliyorum. Bro. Ne ne ne? Sakin. Epilepsiler izlemez. Bakın böyle. Uh. Niye? Niye burada epilepsiler giremez diyor biliyor musunuz? Bu yüzden. Geç. Bu ne? Jackson Pollock Org. Ah. Ah. Bir dakika. Basılı tutunca daha fazla mı geliyor? Wow. Sıradaki.
Bu ne? Adamın ayakları mı? Tam bunu köpek halini gördüm. Geç bunu. Bu kötü. Bir daha. Ben bunu yapmayacağım. Çünkü hep uyarı vermek istemiyorum. Ha, emoji çıkıyor. Bu ne? Artık ne yapacağımı bilmiyorum. İnşallah telif yemem bu videodan sonra. Bu ne? Merak ediyorum. He. Kaydol giriş yap. Ya yararsız. Artık siteyi bulamıyorum, yeter. Bu ne? Kayınvalidenizin size bir şifre koysun da yardım ettiğini düşünün. Şöyle derlerdi. Bu ne yani? Site temizlemek. Bazıları kalacak. Çünkü onlar havalı siteler, mesela şu kalsın. Bu neydi? Ha doğru, bu düşen adam, bunu geç. Duvar. Ha doğru, tamam, bu da kalsın. Tamam. Olumsuz. Bildi ama bu. Panama. Olumsuz. Bildi ama bu. Panama. Hmm, bunu, bunu, bunu bir yere taşıyabiliyorum. Bu ne şansı? Ha, mayın tarlası. Abi daha yeni başladım. Ee, bunda bir tane var. Bu gerçekten gereksiz işte. Bu yani. Paint. Bu ne abi? Yazılı var. Ha, bunları girebiliyormuşuz. Bu ne mesela? Bize kelimeler mi verecek? Bunları siz çevirin.
And otur. Alice. Bir şey bir şey. Görmüyorum ki. Görmüyorum ki. Bir kutucuğu işaretleyin ve yarışa başlayalım. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hoş geldim. Sen bir uyarısın ve seni geçemiyorum. Heh. Hmm. Git. Tamam, bu siteye giremiyorum. Beni al başka birine. Kullanışsız web sitesi. Burada web sitesi açıklamalar. Ha, ben bunu oynadım da. Bu daha basitti. Hop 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 hop. İkini iki yerine, iki yerine, şimdi üçü yerine. Üç, üç. Şu an beynim yok oldu. Heh, üç de yerine. Ben dördü oradan oraya getiremem. Oynamıyorum. Hayır. Hayır. Mouse'um öyle olmasını istemiyorum. Hayır, es eski mouse'a dönebilirim. Eski mouse. R G B. Dur dur dur, epilepsiler, epilepsiler gibi. Gitmeyin, bir şey yok. Ha, maviye basınca mavi gel. Vay. Hey. Bu ne? Fransızca olsun. Türkçe, Türkçe. Aa. Basıldığınca mango alabiliyormuşuz. Ah, mango. Ve son site. Bu az önceki site. Yine uyarı vermeyeyim. Epilepsilere yeter. Random. Ha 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 ha. Ben bunu biliyorum. Tamam, uyarıya gerek yok. Her yenilediğimizde bir renk. Dun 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 dun. Parti yapalım.
Burada videomuzun sonuna geldim. Yok, dur. Hey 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 hey. Tamam, oyunlar var. Bakın bunları oynayın. Dur. En son olarak da güzel bir şölen yapmak istiyorum. Ro. Oh. onuncu dakikada bitireceğim. Dururur. Dururur. Bye bye.